Kahramanmaraş'tan herkese sevgiler, selamlar. Bu hafta Kahramanmaraş'ın doğal güzelliklerini, baharı, gelincikleri, mor sümbülleri, görebildiğimiz ne varsa bunları sizlerle paylaşacağız ve yine duygusal sahnelerimiz olacak, duygusal anlarımız olacak. Bu gelincik tarlasından, Kahramanmaraş'tan, Kahramanmaraş Türkoğlu'ndan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kolay gelsin hadi, bereketli olsun.
Sağ ol.
Ne diyorsun? Ot mu biçiyorsun ama?
Ot biçiyor.
Ne, ineklere mi götürüyorsun?
İneklere biçiyor.
Kolay gelsin. Hangi köydensin hadi?
Sağ ol. Güzel yurttan.
Güzel yurttan. Geçmiş olsun, depremde bayağı zarar görmüş.
Sağ ol, sağ ol. He, bayağı zarar gördü yani.
Allah kolaylık versin Adem.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Sarı çiçekli yollardan böyle bir tarladaki bir kuyuya derim. Kuyu, bunu çiftçiler bilir. Böyle kuyunun bir küçük kulübesi olur.
Evet.
Oraya sığınan bir ailemiz var. Onları ziyarete geldik. Yanımızda da emmim var. Emmi nasılsın?
Allah'a şükür.
İsim neydi emmi?
Mustafa Kozak.
Mustafa emmi. Mustafa emmi ne ottun? Geçmiş olsun. Büyük bir afet yaşadık.
Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
O gün bize anlatsan nasıldı? Ne ettin? Yani o ömründe böyle bir şey gördüğü bir, yani sen koca çınarsın.
Görmedim. Görmedim. Hiç görmedim daha. Bunu gördüm anca. O da Allah kimsenin başına vermesin. Cenab-ı Allah.
Amin, amin. Allah bir daha göstermesin.
Amin. Çok kötü oldu. Çok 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 çok. İşte ne yapacağım? Ne yapak? Nereye gidelim?
Nasıldı yani o an ne düşündün emmi? Yani sen şimdi yani eski koca çınar birisin. Yani tecrübelisin tabii, cahil çocuklardan daha tecrübelisin. Yani o an sallanınca yani ne olduğunu anladı. Yani zelzele olduğunu anladı. Yoksa lan ne oluyor mu?
Anlamadım. Anlamadım. Önce anlamadım. Hani uykuluyduk. Böyle salladı salladı. Baktım ki ne? Her şey sallanıyor böyle. Lambalar, işte kapının cemleri falan, pencereleri. Cangır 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 edip duruyor. Ben o zaman bildim tabi. Bismillah, Bismillah, Bismillah diyerekten yatağın içine yukarı kalktım. Kalkamadım.
Alıp alıp atıyor tabii.
Aha böyle diyor, böyle. Kalkamadım. Geri yatağın içine uzandım. Şu geldi. Çocuklar kaldırmaya şey. Ben yavrum kaldırma, yatağın içinde dursun çocuklar yıkılır. Bu da kırağına otur çocuğun, çocukların. İşte epey sonra bunlar geldi. Kalk gidek, kalk gidek. Kalktık.
Dışarı kargış kıyamet.
Dışarı çıkacak hal yok zaten ama gene de kalktık. Yürüdük elbiselerimizi hemen arkama ben çekedim aldım. Yürüdüm dışarı çıktık. Yürüyün arabaya binin. Kalktık arabaya bindik. 7 kişi. Aha sabahlar ha böyle durduk. Ha böyle. Toz top. Böyle o gün kaldığımıza göre 4 gün daha öyle çektik. Bu vaziyet böyle.
Sonra bu kuyuya mı sığındı?
Sonra bir çadıra geldik. Çadırda aktı. Duramadık. Bura aklımıza geldi. Oğlana dedim yavrum git bir bak oraya dedik. Nasıl? Bu da geldi gayrı baksa ki burada iyi.
E de anahtar üstünde benim arabanın ya.
Gayrı buraya geldik. İşte o an bu da burada yaşıyor. Ne yapak?
Allah kolaylık versin. Bir daha göstermesin inşallah.
Amin. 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 Cenab-ı Allah'ım kimsenin başına vermesin. Bir daha göstermesin Cenab-ı Allah.
Amin, amin. Biz burada bu kuyuda böyle ailemizle ziyarete devam ediyoruz. Sohbet emmimle devam edeceğiz. Takipte kalın.
Evet sevgili dostlar, çok zor günler yaşasak da sonuçta üretim devam ediyor. Yanımızda Seyit abim var. Kendisi Antepli. Buradan ekibiyle gelmiş. Burada tarım işçisi kendisi. Bura ne tarlası Seyit abi?
Pancar
Ha, pancar. Şeker pancarı mı? Ha, şeker pancarı. Evet, bunlar hepsi şeker pancarı olacak. Burada tarlanın otlarını alıyor. Tabi biraz da şimdi acıktık. Seyit abim böyle çok özel bir yemek yapıyor. Ne bu yemeğin adı Seyit abi?
Bu saç kebabı.
Saç kebabı. Şimdi oraya geleceğiz. Seyit abi, Antep'te durum nasıl? Maraş çok kötü. Yani Antep'te öyle.
Antep'te öyle.
Allah bir daha göstermesin. Çok büyük bir acı yaşadık.
Eyvallah, biz evimize giremedik, evet, acı yaşadık.
Allah sabır versin. Allah güç versin.
Bize dünya malı hiç gelip geçer. Dünya malı hiç bizim ömrümüze değil. Önemli olan ülkemiz,
Evet, buradan bir mesaj ver bana böyle bizi seyredenlere bir şöyle.
önemli olan ülkemiz, önemli olan, evet, önemli olan ülkemiz, önemli olan insanlarımız, önemli olan kardeşlerimiz bu afatı gördüler, bu depremi gördüler.
Kefenin cebi yok, onu da bir mesaj eyle Seyit abi. Daha da ders alan yok Seyit abi.
Ders alan yoktur.
Ders alan yok. Allah kefenin cebi yok değerli dostlar. Allah rızası için gün bugün birlik beraberlik zamanı. Bak biz gördük kardeşim, burada geldik, selam verdik. Daha hiç birbirimizi tanımıyor ama tuz ekmek olacağız. Kardeşimle orada özel bir yemek yapıyor. Şöyle gelek şimdi bir yaşamsal faaliyet zamanı. Gel bakalım Seyit abi. Seyit abi bunu nasıl çeviriyor? Hani maşa yok mu maşa? Ne?
Var maşa var.
Ver bakayım ver. Ha, şuraya gel, şuraya gel, şuraya.
Gişaviti bana gişaviti.
Of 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 of. Allah Allah. Ver gülo, ver gülo, ver. Ha. Şunu çeviriyor.
Ya tamam, çevirdim.
Tuz attın mı değil?
Atın.
Allah. Şöyle yakından çek hele kamera, bak bak. Oh. Kısmeti görüyor musun? Vay vay vay. Oh. Oh.
Oyun bunlara.
Evet, nasip kısmeti görüyorsun. Seyit abiyle burada Maraş'ta tuz ekmek olduk. Evet, buradan Antep'teki tüm dostlara selam olsun. Allah'a emanet olun. Biz şunu hemen biraz soğutup afiyetle ye.
Yek.
Elimiz yandı tabii. Vay, bayağı da kızgınmış. Şöyle az alalım. Şuradan. Heh.
O boya.
Heh. Evet, şöyle.
Of of.
Teşekkür ediyorum ben
Vallahi bak.
<clears throat> Seyit abime ve ekibe.
Evet.
Şimdi arabamız gene yolu kapattı.
Evet.
Takipte kalın, izlemede kalın. Hele bir dakika. Kız şunun tatlılığına bak, şuna bak ne güzel oldu kız. Pasta ne güzel oldu. Bak ablaya bak bak.
Hocam benimki de çekin ya.
Heh. Evet sevgili dostlar, Kahramanmaraş'tayız. Yaklaşık 80 küsür gün oldu bu büyük felaketin üzerinden. Bugün de biz Kadak karargahında sevgili Ercan Yeter abimin sürpriziyle böyle güzel bir kardeşimiz bize özel bir çiğ köfte yaptı. Ben emeği geçenlere başta Ercan abim olmak üzere çok teşekkür ediyorum ve bugün de bizi yalnız bırakmayan tüm dostlara teşekkürler ediyoruz. Çok büyük bir afet yaşadık ama hayat devam ediyor. Ölenlerimize rahmet diliyoruz, kalanlarımıza sabır diliyoruz ama bu zor günlerde omuz omuza mücadeleye başlayıp yavaş yavaş artık hayatımızı normalleştirmemiz gerekiyor. Biz de birazcık normalleşme adına bugün böyle bir organizasyon yaptık. Evet, Ercan abim biraz birkaç kelime de ondan alalım. Ercan abi kendisi gerçekten bir Kahramanmaraş sevdalısı. Yüreği kocaman bir insan. Bizim için çok değerli bir insan. Abimiz, büyüğümüz ve ortak paydamız Kahramanmaraş. Ercan abi neler söyleyeceksin? Biz seni tanıyoruz. Kısaca kendini tanıt. Bir de ondan sonra bir kısaca duygularını almak istiyorum.
İsmim Ercan Yeter, kuyumcuyum Kahramanmaraş'ta. Çocukluğumdan beri AK Parti'de siyasetle uğraşıyorum. Kahramanmaraş'ta hemşirelerimizin hizmetindeyiz. Partim adına, kendim adına. Sayın Sait Kılıçsallayan hocamı da biraz da heyecanlanayım, kusura bakmayın deprem nedeniyle. Çok aşırı derecede katkıları oldu. Katkılarından dolayı kendisine sonsuz teşekkürler ederim. Ben de bugün kendisi pazar günü yolcu olacak kısmet olursa. Bugün böyle bir sürpriz yapalım dedik Sait hocamın ekibine. İnşallah Allah'ın bir daha böyle şeyler bize yaşatmaz. Sait hocamla daha güzel günlerde buluşuruz. Daha güzel günlerde bir anılarımız olur. Hayırlı akşamlar.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Yine <clears throat> bugün bizi yalnız bırakmayan Ziya Baba var. O bizim hocaların hocası. Sütçü İmam Üniversitesi'nin gülü. Değerli hocam, siz neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Sait Başkanım 6 Şubat'ta 11 yıl büyük bir felaketle uyandık.
Bu Allah'ın takdiri ilahisi tabii ki. Yapacak bir şey yok. Ama sevgiler paylaşıldıkça fazlalaşır. Acılar ise paylaşıldıkça azaldı derler. Bunu biz yaşadık ve gördük. Bütün Türkiye tek bir yürek oldu. Bu illerimizi nasıl ayağa kaldırırız diye. Sağ olsunlar sivil toplum kuruluşları, büyük kuruluşlar <coughs> burada bu halkımıza zor gününde yardım edenlere hepsinden Allah razı olsun diyoruz. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Biz Kahramanmaraş sevdalısıyız. Bizim Kahramanmaraş sevdamız hiçbir zaman bitmez. İnşallah tekrar eski o güzel günlerimizi hep beraber el ele vererek gerçekleştireceğiz. Yine burada Sait Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Büşra Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Hatta Büşra Başkanıma ben sosyal medyada günümüzün sinema eşesi dedim. Sait Başkanımızın yaptıkları zaten anlatmaya burada kelimeler kifayetsiz kalır. Benim ricam bunların unutulmaması. Bu yaralarımız elbet bir gün kapanacak ama bugün de zor günde bu halka hizmet edenleri lütfen unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum Sait Başkanım.
Evet, Allah razı olsun. Yine <clears throat> Sait kardeşimiz var, benim adaşım. Benim çadır arkadaşım.
Allah razı olsun başkanım.
Tabii kampta bir aydır beraber kalıyoruz. Sen neler söyleyeceksin kardeşim?
Başkanım Allah razı olsun. Çok büyük emekleriniz var. Yani Maraş'ta hem enkazlarda hem dağıtım olarak. Yani Allah razı olsun. Bu yani <clears throat> verdiğiniz emeklerden dolayı yani birçok kişiden böyle bir şey göremedik. Yani AFAD bile bu kadar sistemli değildi. Biraz da şey oldu. <laughs>
Allah razı olsun. Yani sonuçta biz de AFAD gönüllüsüyüz. AFAD koordinesinde sonuçta tabii saha çok geniş olduğu için devlet her yere de aynı anda ulaşamıyor.
Yani doğru, evet.
Yine burada sahada can siperhane çalıştığımız değerli kardeşim var, Hamit Hocam. Siz neler söyleyeceksiniz hocam?
Sait Başkan, bu anlamlı günü çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Maraş'ta çok büyük katkınız oldu. Yani bir başkanın, valinin yaptığı gücü kadar bize hissettirdiniz. Çok teşekkür ederiz. Elinize emeklerine sağlık. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet, şurada hocaların hocası var. Saniye hocam var yine. Saniye hocam, siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de özellikle iki başkanımıza, onursal başkanımıza ve gerçek başkanımıza çok teşekkür ediyorum çalışmalarından dolayı. İyi ki varsınız. İyi ki bu dağcılık kulübüne biz de üyeyiz. Çok onurlandık yaptıkları çalışmalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bir daha böyle zor günler yaşamayız. En kötü günümüz böyle olur inşallah.
Müdürüm. Evet, bizi kaç aydır karargahımızı okul bahçesinde bizi misafir eden İmam Hatip Lisesi Müdürümüz, değerli kardeşim Muhammed Bey, siz neler söyleyeceksiniz?
Allah razı olsun. Yani insanlık adına, memleket adına burada güzel bir hizmet edildi, yapıldı. Biz de buna vesile olmak istedik. Biz de karınca kararınca kendi gücümüzün yettiğince farklı alanlarda hizmet ettik ama sizlere de burayı tahsis ettik. Bu bizim için büyük bir mutluluktu. Çünkü böyle güzel bir hayra biz de bir vesile olmuş olduk.
Emeği geçen herkese ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizin nezdinizde sizinle beraber görev alan tüm arkadaşlarıma da Allah razı olsun, onlara da teşekkür ediyorum. Allah bir daha memleketimize, ülkemize, İslam alemine, tüm insanlığa, dünyaya böyle bir afet, acı yaşatmasın diyorum.
Amin, amin.
Teşekkür ediyorum.
<clears throat> Şimdi yanımızda bize bu güzel çiğ köfte yapan kardeşim var. Abdülkadir kardeşim. O tabii bizi televizyondan hep izlermiş. Ama hocam uzaklara gittiniz diyor ama bugün de kısmet oldu. Şuraya bir sığım atma de. Bugün serüven zamanında kendisini de <laughs> başrol oyuncusu olarak oynattık. Kardeşim sen neler söyleyeceksin? Gerçekten zor bir süreç yaşadık, yaşıyoruz.
İşte vatan sevdalısı, memleket sevdalısı hocamla bizim için de bir gurur vesilesi. Hocamı zaten ben daha önce, yıllar önce yaptığı programlardan tanıyordum. Hocam belki bizi şahsen tanımaz ama memlekette hocamı tanıyan çoktur. Yani biz evet yani gönülden de seviyorduk hocam.
Tanıştık artık inşallah.
Programlarını beğenerek takip ediyorduk. Hocamın yaptığı programlar gerçekten bölgesel ve yani uluslararası ayarda bir şey. Yani ülke program belgesel şeylerinde yani değerinde. Hocamızı takdir ediyoruz. Böyle bir değerlerin yani memleketimizden hocam gibi değerlerin çıkması bize gurur veriyor. Yani kültürel tanıtımlarımızı yaptı hocam. Allah razı olsun. Bu vesileyle de hocamla da tekrardan bir araya gelmiştik. Bu da bizim için bir onur vesilesi. Hocam da depremde yaptıklarını da duyduk. Hocam katkı sağladınız bu şeyle kurumunuzla. Allah razı olsun. Yani sizi de yolcu edeceğiz ama siz bizim orada da elçimiz olacaksınız herhalde memleketimizin.
Her zaman, her zaman inşallah. Teşekkür ediyorum.
Katkılarınız için teşekkür ederiz hocam.
Biz de kardeşime teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Biz son bu çiğ köfteyi de tüm takipçiler için afiyetle yiyeceğim. Bu serüveni burada noktalıyoruz. Kahramanmaraş deprem özel programımızın 4. bölümünü çektik. Bunu böyle güzel bir programla bitirdik. 80 günlük çalışmalarımızı da burada noktalıyoruz. İnşallah Allah bir daha bu afetleri bize yaşatmaz ama yine de biz her zaman her zaman hazır ve nazırız arkadaşlar. Göreve hazırız. Tüm gönüllü görev alan, sahada çalışan gönüllü kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, bize katkı sunan Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Türkiye'nin dört bir yanından bize katkı sunan herkese yürekten teşekkür ediyoruz.
Demre'deyiz. Demre'de çok özel bir mekana sizleri götüreceğim. Burada çalışan iki güzel insan var. Burayı işleten, şöyle bir gelelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, kazasını aldım.
Sağ olasın, hoş geldin abi.
Evet, bu iki <clears throat> saf Maraşlı. Burada biraz sonra da bu güzel mekanı sizlere tanıttığımda göreceksiniz. Hemen buradaki güler yüzlü hanımefendi, kendileri benim dedemin kızı. Geçmiş olsun, büyük bir deprem yaşadık. Deprem sonrası yavaş yavaş hayat normalleşiyor. Neler söyleyeceksin dedemin kızı? Şuradan bir senden başlayalım, sonra enişteme gelelim.
Yani büyük bir üzüntü içindeyiz bu konudan dolayı tabii. Umarım her şeyin bir an evvel normale dönmesi dileğiyle.
İnşallah. Evet, bu saf Maraşlı olunca orada harika paçalar yapıyor. Biz sizler için tadacağız onu daha sonra. Evet, burada da As eniştemiz var. O da tam Maraşlı.
Hoş geldiniz.
Enişte hayırlı işler.
Sağ olasın. Eyvallah.
Bir mekanımızdan biraz bahsedelim.
Allah razı olsun.
Buradan bu arada reklam müdürümüz Pelin Hanım'a da selam gönderiyoruz.
Burada
Burada iki Maraşlı hemşerimizin reklamını da yapıyoruz. Araya kaydedelim.
Antalya Demre'nin ilçesinde Maraş'ın lezzetlerini burada Demre halkına
Lokasyonu da tam söyleyelim de Demre'de hemen
Belediye karşı.
belediyenin karşısı
belediyenin karşısında meydanda.
meydanda
Burada Maraş tam
ciğer kavurması, Maraş paçası, bazı günler mercimek köftemizi yapıyoruz.
Maraş kültürünü buraya taşıdık.
Maraş kültürünü burada Demrelilere tattırmaya çalışıyoruz.
tatlı, dondurma, yemek her şey var. Maraş'a dair her şey var.
Orijinal Karpedo'nun dondurması.
Evet, şuradan şu yanına gelin hele, şöyle kadasını aldıklarında gelin şu mekanı da bir gösterelim. Gel bakalım, gel dedemin kızı gel. Şimdi Böyle burada şöyle sen şu yanına gel bana, galasını aldım. Enişte gel hele enişte gel. Şimdi burada tabi bilenler bilir de bilmeyenler tabi bu çok etkili bir görsel olmuş.
Kesinlikle tekrar.
Enişte bu arka görsel çok bizi etkiledi. Bizim aynen.
Memleketimizin güzel yerleri, güzel anılarımızı yaşadığımız yerler.
Şimdi çok buruk da olsak yine de memleketten <clears throat> şöyle yanıma geldim abi.
Evet.
Kilometrelerce uzakta da olsa bu ikisi karı koca kıymetli hemşerilerim, kıymetli hısımlarım burada bizim Maraş kültürünü yaşatıyorlar. İkisi de gerçekten tam saf Maraşlı. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Çok da lezzetli yemekleri biz vaktimiz kısıtlı olduğu için yemekleri çekemedik. Ama sizler için tadına baktık. Özellikle Maraş paça, çorba, köfte özellikle çok çok tavsiye ediyoruz. Yolunuz düşerse burada uğrayıp ziyaret edebilirsiniz. Maraş kesme dondurması. Bir de her yerde böyle Maraş'ın adını bile duymak böyle bizleri mutlu ediyor. Bizleri bir tane daha hatıra olarak aldım. Bizleri çok çok mutlu ediyor. Çünkü bugünlerde gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Biz 3-4 aydır bu depremle ilgili çalışmalar yani bizi psikolojimizi bozdu. Ümit ediyoruz ki tez zamanda tekrar bu arkamızdaki fotoğraftaki o güzel, o eski anılarımızın belki birçok kaybolacak ama yine de o Kahramanmaraş'ımızı eski haline dönmüş olarak görmeyi ümit ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Enişte buradan bir mesaj var mı hısımlara, memlekete?
Tüm Kahramanmaraşlı hemşehrilerime, akrabalarıma saygılar sunuyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyoruz. Küçüklere hasretle kucaklıyoruz. Burada da bir Antalya'da, Demre'de Maraş'ın adresi burada.
Evet. Teyzemin kızı sen ne diyorsun?
Evet.
Kardeşini aldın de bana.
Herkesi büyük bir selamla kucaklıyoruz. Yani gittik gördük. Söyleyecek üstüne çok da fazla bir şeyim yok. Yani büyük üzüntü içindeyiz.
Tabii bu da Maraş markasının altında çaktırmadan kendi markasını da tabii hemşerim şey yapıyor. Teyzemin kızı Gülandam'ın mutfağı olarak tabii kadın el değmesi gerekiyor bazı şeylere. Ben ikisine de bol kazançlar, sağlık, huzur ve mutluluk diliyorum.
Teşekkür ederim.
Yine şurada bir yakışıklı yeğenimiz var. O da böyle yanıma gelsin mam.
Sarper gel.
Gel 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 gel. O da bak tam, bu da tam Bursalılara benzer. <laughs> Gel lan, evet. Bu aslan yeğenim de Galatasaraylıymış tam benim gibi ama yenildik mi ya dün, ne oldu?
Şansa gitti.
Evet. Sen neler söyleyeceksin bir Maraşlı olarak böyle Demre'de büyümüşsün ama sonuçta senin de tam, evet.
Tam katkısız Maraşlı, piri hastası.
Maraş'a dair en çok özlediğin nedir Gülo?
Mumbar.
Mumbar. Lan yavrum, lan gel lan gel seni öpeyim gel gel. Aslanım benim.
Mumbar dolması.
Yani bu yaşta Antalya'da büyümüş bir çocuğa bu soruyu sorup da bu cevabı almak işte bunun saf Maraşlı olduğunu gösterir. Aslan yeğenimiz, ona da sağlık, sıhhat ve uzun ömürler, böyle zihin açıklığı diliyoruz. Demre'deki çekimlerimizi burada noktalayıp yeni bir serüvende görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.